Sizlerle F C yirmi dört oynayacağız. Size kadromu gösteriyorum ilk baştan. Yani diğer YouTuber'lar kadar iyi değil ama yani inşallah beğenmişsinizdir. Şimdi çok az cevherimiz var. altı yüz kırk tane. iki milyon tane coins'imiz var. Ee, tümünü topla dedik. Ve paketi oyuncular verdi bize ama yani kötü. İnanılmaz berbat kötü. Şimdi kulübe yine girdik. Kulüpte yedeklere bakalım. Ee, Crespo, Del Piero, Havertz, Mekis, Icardi, Kroos, Unai Simon. Bunlar var. Ee, bir de diğer yedeklere bakalım. Yani bunlar da oyun dışı kalanlar. Beckham, Sergio Ramos, Vinicius, Garnacho, Haaland, Salah, Bellingham, Can, Stones. İki tane var. Matthews, Carson, Kaka. Öyle işte. Ee, şimdi maça gireceğiz ama buradaki ödülleri toplayıp maça girelim. Yıldız bileti. Zaten üç tane kalmış galiba. Yok, daha varmış. Bunlar yani hiç gerekli olmayan şeyler ama Manchester Hano'lar gerekli, yani derece yükseltmek için gerekli olanlar. Yani onları toplarsak iyi ederiz. Hadi be kardeş. Kaç tane var bakalım. O daha çok var. O yüzden bunları sonra açarız. Ee, şimdi maça girelim. Ya da uzatmalar da var da. Yok. Şimdi biz şeye girelim. Maça. Teke tek pro oynayacağız. Rakip bulunuyor. Bulunsun bakalım. Onu her türlü yeneceğiz. Saplama yazıyor. İsmi de saplamaymış ha. Saplama ama inşallah bize de saplamaz. Saplama. Bize saplama. Üf. Bakıyoruz bizim takımımız. Ve onların takımı manyak. yüzde yüz, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz virgül doksan dokuz yenileceğiz. Broza. Di Maria'ya verdi. Broja Di Maria'ya verdi. Di Maria. Di Maria herkesi geçti. Dribbling halinde Di Maria. Di Maria. Evet, çekti. Di Maria şut ve gol. Beşinci dakikadan Di Maria golü çakıyor. Evet. Paris Saint-Germain bir, Manchester United sıfır. Beşinci dakikada müthiş bir gol Di Maria'dan geliyor. Adamsın be Di Maria. Evet, Santra.
Hunko. Hellman. Henry. Henry aldı. Henry. Henry soldan geliyor. Yine gol gelir mi? Henry. Henry çekti, Van Dijk'ı geçemedi. Van Dijk engelledi Henry'yi. Şimdi Matsuade. Mancini. Nuno Mendes alır mı orada? Alamadı. Herman. Herman gidiyor. Herman Koeman peşinde. Herman. Nuno Mendes orada aldı. Lam. Lam'ın karşısında kaydı ama olmadı. Şut ve Ter Stegen. Klus. Klus gidiyor. Klus. Grimaldo. Ve taç. Klus. Attı Koeman'a. Koeman. McKinney. Bilim, ismini bilemediğim birisi. Grimaldo. Grimaldo. Herkesi geçti Grimaldo. Grimaldo vurdu. Ter Stegen. Nuno Mendes. Ha. Ve o, out. Ter Stegen. Koeman'a verdi. Koeman. İsmini okuyamadığım birisi. Di Maria. Di Maria yine golü saplar mı? Di Maria. Di Maria kaptırdı. McGinn. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Devre arası. Evet. İkinci yarıya Manchester United başlayacak. Rakibin internet bağlantısı istikrarsız diyor. Yani kırk beş saniye burada bekleyeceğiz mi ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi azıcık daha bekleyeceğiz. Birazdan olur inşallah. Hadi be kardeşim be ya. Senin internetine başlayacağım ya. E, evet Manchester United başladı. Broja dönüyor kendi etrafında. Mecinin. Slikin. Grimaldo. Rice. Declan Rice. Klus. Klus kaptırdı.
Grimaldo. Grimaldo. Ve dışarı out. Ter Stegen. Nuno Mendes. Rice. Bellingham. Broja. Broja. Broja kendi gitti. Broja pasını verdi Di Maria. Di Maria. Bak yine aynı yerden gol olur mu? Di Maria süzdü, olmadı. Mecin. Klus peşinde. Oha, Mecinin ne yaptı? Gol mü gelecek yoksa Manchester United'dan? Ve gol. altmış sekizinci dakikada bir bir oldu. Çok üzgünüm ama gol atmak da istiyorum bir yandan. Ve atacağım da. Çok kararlıyım. Gol atmakta çok kararlıyım. Bizim golün ters tarafı. Yani başka diyebileceğimiz bir şey yok. Bizim golün ters tarafı. Broja. İsmini bilmediğim kişi. Hemen kaptırdı ya. Çok kötüymüş. Onu şeyden çıkaracağım. Koyaman. Di Maria. Di Maria ve Taç. Hadi be. Slick. Mecinin. Bilmem ne. Bazı kişilerin isimlerini okuyamıyorum. Benim İngilizcem çok iyi değil. Yani ben daha sekiz yaşındayım. Benden ne bekliyorsunuz? Sadece kendi takımımdaki kişilerin bazıları onların da isimlerini biliyorum. O yüzden yani rakibin isimlerini söylemeyeceğim. Di Maria. Di Maria çekti. Di Maria boşluk arıyor. Evet, doksan artı beş. Di Maria. Di Maria vurdu ve gol. Di Maria ikinci golü de atıyor. Ve doksan artı beşte iki bir oluyor skor. Harika bir gol. Di Maria'dan yine efsane Di Maria'mız. Orada hatta adama çarpmış yani. Adamın dizine çarpmış. Ama müthiş bir gol ya. Böyle bir gol yok. doksan artı beş. Zabudimede. Evet, Slack. Ve maç bitti arkadaşlar. iki bir deplasmana sapladık. Saplamaya sapladık. Saplama nasıl oluyormuş gördün mü? Evet. Maçtan çıkıyoruz. Ödül gelecek. Onu alıp başka şeylere bakacağız. Sonra da zaten videoyu bitireceğim. Pro ödülleri. Bunu aldık. Çıkalım.
Bir de sizinle beraber e, şunları bir alıp Euro görev modu, gizemli transferler falan alıp e, Şampiyonlar Ligi'ni de oynamak istiyorum ya. Yok, bunu değil. Bunu sonra. Gizemli transferlere bakalım. Açalım. Ya hayır. Çok kötü geldi ya. Tadiç varmış ya. Neden ben bunu seçtim ki? Görev modu var. Yok. Buna girmeyelim. Şeye girelim. İkonlar nerede? İkon günlükleri. Onda alacağımız bir şey varsa. Yok. O zaman şeye girelim. Kupa Amerika. Kupa Amerika. Kupa Amerika'da da bir şey yok ya. Neden hiçbir şey yok? Uzatmalara gidelim. Uzatmalarda acaba neler var? Ücretsiz diyor. Tabii ki de bunu seçeceğim. Onayla dedi. Hmm, görevler. Al. Alalım bakalım. O bin beş yüz verdi, iyi. Bundan da iki yüz bin. iki yüz bin daha. Başka bundan da alalım. İyi gidiyoruz. Takastan birileri bir şey istemiş gibi ya. Yoksa ben mi öyle görüyorum? Dur bir dakika. Yanlışlıkla oldu. Yani öyle gözüküyordu ya. Dur uzatmalara bir daha girelim. Başka da mı var? Çünkü yani orada kırmızı bir nokta vardı. O da başka olduğunu gösteriyor. Girelim bir bakalım. Yo. Bir tane daha mı var? Yok. Başka buna girmedik. Güneş ışığı topçular.
Yanlış yerlere girdim. Evet, şimdi UEFA yok, ne U E F A'sı ya. Turnuvalar kapalıymış. Şampiyonlar Ligi oynayamayacağız. Bu ne? Müsabaka diyor. Girelim. Sanchez, Nunes, Rulli. Bunlar kötü ya. doksanlık falanlar da. Ne yapsak bilmiyorum. Bir kulübe girelim. Ben ben şuraya bunu koysam yok, olmuyor. Icardi var. Icardi'yi koysak seksen dokuz oluyor. Yani, yani ben şu stoperle kaleciyi bir de sağ beki değiştirmek istiyorum ben ya. Sağ bek çok doksan bir ne ya sağ bek? Sağ bek var mı bakalım. Bunu buraya koysak seksen dokuz oluyor. Dur o zaman. Ee, ne yapsak? Vinicius'u buraya koyalım. Derece yükseltmesi varsa yükseltiriz. Yokmuş. O zaman bilgilere girelim. Ee, doksan bir ya. Ha, bu da dur, yanlışlıkla buna girdim. Antrenman diyelim. Antrenman yaptıralım. Bayağı bir antrenman bastık. Bu kadar yeter. Çok iyi oldu ya. Hızı yüz üç oldu. Manyak uçacak bu. Ee, o zaman Klos'un derece yükseltmesi var mı? O varmış. doksan iki yapalım bari bunu. doksan iki oldu artık. Artık daha iyi. Evet. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle F C yirmi dört oynadık. Umarım eğlenmişsinizdir.